Kurban Bayramı arifesinde mezarlıklar ziyaretçi akınına uğradı.
Allah'a şükürler olsun ki böyle bir günü bize Cenab-ı Allah yarattı. Bize mühlet verdi. Geldik, mezarlıklarımızı ziyaret ettik.
Kayınbabamın mezarına.
Allah belediyemizden de razı olsun. Hakikaten güzel hizmetler yapmışlar. Her tarafta çeşmeler, güzel bir görüntü var. Allah burada yatan herkese rahmet eylesin. Kimsesizlere de rahmet diliyoruz. Ülkemize, milletimize, memleketimize dirlik birlik Cenab-ı Allah sağlasın diyelim. Herkese hayırlı bayramlar diliyoruz. Özellikle memleketimizde olan bu terör belasını Cenab-ı Allah memleketimiz üzerine kaldırmayı nasip etsin. Ölen şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum.
Babamın ziyaretine geldim. Babamın ziyaret ettik mezarına. İşte bütün ölülere de hepsine ruhuna Fatiha okuduk. Yani bütün burada peygamberlerimize, evliyalara, enbiyalara hepsine ruhuna bağışladık. Allah kabul eylesin.
Sevdiklerini, yakınlarını kaybedenler kabristanlara giderek dualar etti.
Babam, annem, ablam, eniştem, akrabalar vardı. Hepsini ziyaret ettim. Bayramdır tabii, beklentileri var. Onlar görüştük. Manevi olarak görüştük. Huzur diledik. Huzur istedik.
Dedem, nenem, amcam oğulları hepsini.
Dua okuyacaksınız, bayramlaşacaksınız.
He, bayramlaşacağız. Kur'an okuyup dua kadar.
Annemi, kız kardeşimi bunları ziyaret ettik. Burada bunlar var. Daha çok var ama fakat hepsini daha şey yapamadık.
Bayram tabii ziyaret, böyle manevi ziyaretler de biraz insanı duygulandırıyor değil mi?
Ha, muhakkak, muhakkak. Her zaman anıyoruz ama fakat tabii ki bu bayram olunca daha farklı oluyor. Onları yalnız bırakmak istemiyoruz. Olduğu kadar bir Yasin-i Şerif okuyoruz. İşte dua ediyoruz. Gelmiş gitmişler bize de yavaş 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 bize de sıra geliyor işte, ne yapalım. Öyle işte, can sağlığı.
İlk bayramlaşmayı vefat eden yakınlarıyla yapmak isteyen vatandaşlar okudukları duaları sevdiklerine hediye ettiler.
Eşimin babası, kayınpederim rahmetlik olmuş. Dedeler, nineler, onları bir önce ziyaret edelim dedik. Değerli büyüklerimizi ziyaret ediyoruz. Önce onların bayramını kutluyoruz. Kısmet olursa yarın da kendi bayramımızı kutlayacağız.
Güzel bir şey yani ziyaret etmek. Bizler de mutlu oluyoruz bu sırada.
Anneannem burada yatıyor. Onu ziyarete geldik. Yüce Allah ümmet Muhammed'in vefat etmiş ölülerine rahmet eylesin. İnşallah Kurban Bayramı da vatanımız, milletimiz, devletimiz için hayırlara vesile olur. Şu ülkemizdeki bu sıkıntılar bir an önce kalkar. Dileğimiz bu. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum.
Vallahi bayramımız mübarek olsun. Tüm İslam alemi için. İnşallah vatanımız, milletimiz de bu zorluklardan kurtulur.
Elazığ Belediyesi ise merkezi sistemle mezarlıklarda Kur'an-ı Kerim okuttu.
Kur'an-ı Kerim okumak için mezarlıklara gelen öğrenciler de vatandaşlara Kur'an hizmeti sunarak harçlıklarını kazanıyorlar.
Öğrenciyim, buraya harçlığımı çıkartmak için geliyorum. İşte herkesin bayramını kutlarım.
Harçlığımızı çıkartmak için yani insanlar çağırıyor, dua okuyoruz. Biz de öyle bayram harçlığımızı çıkartıyoruz. Bakalım hayırlısı olsun.